Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda müzikle ilgili en güzel on filmden bahsedeceğim. Tabii ki bunlar kendi seçimlerim ama bu filmlerden bahsedeceğim ve neden o sıraya koyduğumdan bahsedeceğim ve filmden birazcık bahsedeceğim. En geride gelen film bu listede benim için son zamanlarda çıkmış bir film. Nispeten Bohemian Rhapsody, Queen ile ilgili, Freddie Mercury ile ilgili bir film. Film genel olarak oldukça güzel. Müzikler zaten Queen hastasıyız, çok severiz. O yüzden sevdiğim bir film. Ama gerçeklikle olan uyumu tartışılan bir film. Hani her şeyin yüzde yüz doğru olmadığı, hatta bazı şeylerin farklı olduğu söyleniyor. O yüzden biraz geride tuttum. Bir de olay Queen olunca daha da büyük bir şey beklemiştim ben aslında. E yine de tabii ki çok güzel bir film. Sıkıntılardan birisi benim için şuydu. Freddie'yi oynayan eleman Rami Malek çok iyi oynamış. Fakat Freddie'nin tipine çok yakın bir tipi yok. Ama mesela Brian May çok iyi. Brian May oynayan kişi çok iyi oynamış. Tip de çok benzemiş. Diğerleri daha iyiydi bana göre. E, ama oyunculuk çok iyiydi tabii. Ona bir diyeceğim hiçbir şey yok ve e, grubun gelişimi, grup içindeki olaylar, gelişmeler, şarkıların yazım süreci anlamında keyifli bir filmdi. Birçoğunuz mutlaka izlemişsinizdir ama izlemeyenlerin de izlemesi gereken filmlerden birisi bence. Bir sonraki film daha eski zamanların bir filmi. Almost Famous. Hakikaten neredeyse meşhur olacak bir grubun hikayesi ama asıl hikaye bir yazar, müzik yazarı bir gencin bir şekilde bu gruba eklenmesi, bir gruba eklenmesi ve o grubun turnesine katılması ve o turnede olanları yazmasıyla alakalı aslında ana fikir bu. Ama tabii ki burada grubun yine yaşadıklarını, grubun turnesini, konserlerini görüyoruz. Ve tabii ki hikaye içinde hikaye, diğer gruplarla karşılaşmaları, o turnede backstage'lerde yaşadıkları falan bunları görüyorsunuz. O yüzden oldukça keyifli bir film. Yine komik tarafları da var. İzlemenizi önerdiğim filmlerden birisi Almost Famous. Benim listemdeki sekizinci film Rock of Ages. Aslında daha müzikal tadında bir film bu. Ama hard rock müzikali gibi. Sanki hatta bir dönem vay be bizim bütün repertuar bu filmde de varmış ya da biz bu filmdeki şarkıları çalıyormuşuz demiştim o dönemde. Çünkü seksenli yılların kült şarkıları var. E biz de onları çalıyorduk zaten o dönem. O yüzden de çok sevmiştim tabii. Hem çaldığımız şarkılar farklı bir yorum. Tom Cruise oynuyor bu arada. Başrol oyuncularından birisi Tom Cruise ve iki oyuncu daha var. Müzikal tadında bir film. Hikaye güzel. Yine bir şarkının gelişim sürecini anlatan güzel bir film. O yüzden yine izlemekte fayda var. Özellikle seksenler rock müziğini seviyorsanız. Listemin yedinci filmi This is Spinal Tap. Bu filmde yine aslında var olmayan sanal bir grup üzerine çekilmiş. Spinal Tap isimli bir grup üzerine çekilmiş bir film. Daha çok komedi unsurları barındıran bir film. Tabii ki grubun müziği yine rock ve çeşitleri aslında müzik, film boyunca değişiyor biraz ama. Ve burada birçok grubun yaşadığı garip olayları görüyorsunuz. Grubun gözünden seyircilere yansımayan bazı şeyleri anlama imkanınız oluyor. Ve tabii ki bu filmde bazı kült olmuş, klasikleşmiş espriler var gitarla ilgili özellikle.
İnternette, yabancı forumlarda, yabancı gruplarda göreceğiniz bazı espriler bu filmden çıkma. O yüzden dünya çapında bir klasik olduğu için müzisyenler ve özellikle gitaristler arasında bu filmi izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii faydadan ziyade eğlence amaçlı bir film. Dediğim gibi komedi filmi çünkü. This is Spinal Tap güzel ve klasik filmlerden birisi. Listemin altıncı filmi School of Rock. Jack Black'in oynadığı ve Jack Black'in o inanılmaz enerjisini yansıttığı filmlerden birisi. Bu adama bayılıyorum. Çok iyi bir şarkıcı, çok iyi bir şarkı yazarı olmakla birlikte o ruhu, rock and roll ruhunu çok iyi yansıtıyor filmlerine. Sürekli adam heyecanlı, sürekli enerjik. Bu müzik de öyle bir müzik ve onu filmlerinde görüyoruz. Adam bize onu hissettiriyor. Sadece hareketleriyle bile o rock and roll duygusunu geçiriyor. School of Rock da çok güzel bir film. Yine çocukları eğittiği, onlara bu müziği öğrettiği, hiç aslında konuyla alakası olmayan çocuklara ve onları bir duruma getirdiği, bir müzisyen konser çalacak duruma getirdiği bir film. Tabii ki yan hikayeleri var. Yine komedi ağırlıklı bir film. Ama müzik de ağırlıklı bir film. Gerçekten güzel kült filmlerden birisi bana göre. Bu filmi de en az üç dört kere izlemişimdir. Sizin de izlemenizi öneririm mutlaka. Beşinci filmime gelmeden önce bonus bir filmden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu aslında bir film değil, bir belgesel. Hired Gun isimli bir belgesel ve bu session müzisyenleri, yani stüdyo veya kiralık müzisyenlerin aslında hayatlarını veya müzikle ilgili tecrübelerini, deneyimlerini anlattıkları bir film. Bunu bence müzikle ilgilenen herkesin izlemesi gerekiyor. Çünkü müzik piyasasında barınmak için nasıl çalışmak veya nasıl davranmak gerek, bunu gördüğünüz bir film. Ve bizim ülkemizin aksine şunu görüyorsunuz oradaki müzik piyasasında, müzik dünyasında çalışmayana yer yok. Anında atılıp yerine daha iyi yapan işini, işine saygı duyan birisi geliyor. İşinize nasıl saygı duymanız gerektiğini ve ona nasıl çalışmanız, nasıl hazırlanmanız gerektiğini, nasıl ilişkiler kurmanız gerektiğini öğreten bir film, belgesel. O yüzden Hired Gun'ı da mutlaka izlemenizi öneririm. Beşinci filmim Mötley Crüe'nun belgeselli değil aslında filmi, belgesel değil bir film bu. The Dirt. Mötley Crüe'nun hikayesini anlatan bir film. O dönemki Los Angeles hard rock ortamlarını görebileceğiniz, çılgın partileri görebileceğiniz bir film. Artık beşinci sıradan itibaren çok iyi filmler var bana göre. O yüzden The Dirt bile beşinci sırayı aldı. Bu filmi beşinci sıraya koymamın sebeplerinden birisi şu. Filmde özellikle Nikki Sixx ve Tommy Lee tam olarak tam pislikleri yansıtılmamış. Daha naif, daha efendi yansıtılmışlar. Aslında onların daha pislik tipler oldukları ve bilinen bir durum. Pislikten kastım aslında hani kötü anlamda söylemiyorum. Pis şeyler yaptıkları anlamında söylüyorum. Gençlik dönemlerinde belki, şimdi de öyledir bilmiyorum. Birazcık efendi kalmışlar aslında gerçekte olduklarına göre o. Bir de bu filmle ilgili söylenen şey, bu filmin kitabının çok daha gerçekçi, gerçeğe uygun ve daha güzel olduğu söylenir. Ben de bir arkadaşımdan ödünç aldım The Dirt kitabını ama henüz okuyamadım. Sebebi de şu: Tuğla gibi bir kitap okuyorum. Bu Bu Ejderha Dövmeli Kız'ın devamı. Şöyle tuğla gibi bir kitap. Bayağı okudum, ilerledim ama bitiremedim. Bitirdiğim zaman sıradaki kitabım The Dirt olacak. Bunu okuyacağım ve o zaman değerlendirmesini yapacağım. Gerçekten filmle kitap arasında ne kadar fark var onu görmüş olacağım. Listemin dördüncü filmi Crossroads. Crossroads, Karate Kid'de oynayan Ralph Macchio'nun Robert Johnson'la birlikte çalmış olan Willie Brown mızıkacıyı bularak Robert Johnson'ın Kayıp Blues şarkısını aramasıyla ilgili bir film. Ve bu filmde çok meşhur bir sahne var. Şeytanın yine adamlarından biri olan gitaristi Steve Vai ile Karate Kid'in gitar düellosu çok meşhur bir sahne ama bu film blues müzik üzerine çok güzel bir film. Tabii eski bir film. Birazcık size eski gelebilir ama o eski çekimler, eski bakış açısı bana güzel geliyor. Ben seviyorum ekstra olarak. Düello'da Karate Kid güzel bir Telecaster çalıyor slide gitarla. Tabii görüntüde kendi çalıyor ama gitarı aslında çalan Ry Cooder. Ama çok güzel yedirmişler. Gerçekten o çalıyor gibi görebiliyorsunuz. Yani bazı hareketleri öğrenmiş, güzel gösteriyor. Yani sadece karate yapmayı değil, aynı zamanda gitar çalmayı da öğrenmiş eleman. Gitarla ilgilenen arkadaşlarım gitar tekniklerini, müzik prodüksiyonu, armoni bilgisi, şarkı söyleme temelleri gibi birçok konuda kursları Müzik Üniversitesi'nde bulabilirler ve buradan çalışabilirler. Ayrıca Müzik Üniversitesi öğrencileri için her hafta Cuma sekiz buçukta canlı yayın yapıyorum. Canlı yayında hem soru cevap hem de performans değerlendirmesi gönderdikleri videoları inceliyorum. Üçüncü filmim bu aslında gitarla ilgili değil ama müzikle ilgili bir şey. Bir Eurovision filmi bu. Netflix'te var. Fire Saga'nın hikayesi. Sanırım The Story of Fire Saga gibi bir şey. Naif bir şehirden, naif bir ülkede yetişen, İzlanda'da yetişen bir çocuğun ve aslında iki kişinin birlikte kurdukları grupla Eurovision hayalleri ama bir, birinin elemanın, Will Ferrell oynuyor o elemanı da, Eurovision'a katılma hayali, çocukluktan başlayan ilk o Eurovision, eski Eurovision'larda Abba'yı duyduğu zaman hayatının değişmesi ve kendini müziğe adamasıyla ilgili. Yine tabii ki komedi unsurları çok fazla ama çok naif bir film. Oranın halkı çok güzel işlenmiş. O naiflik güzel verilmiş ve o naiflik müziğe de yansıtılmış durumda. İkisinin grup içindeki kadının ve işte Will Ferrell'ın oynadığı elemanın ilişkisine de yansıtılmış ve diğer insanlarla olan ilişkilerini o piyasada yine de bozulmamalarına yansıtılmış bir durum. Bu filmi ben çok sevdim. Birkaç kere izledim. Bu filmde tabii beni etkileyen ve üzen şeylerden birisi şu. Çocukluktan bir hayal kuruyor eleman. Orada Abba'yı izleyip Eurovision'a katılmak istiyor. Bunun için yaşamaya başlıyor neredeyse ve katılıyor tabii sonunda bir şekilde ama kendi açımdan düşündüğüm zaman Eurovision'a katılmak aslında bizim neslimizdeki bütün müzisyenlerin hayallerinden birisi. Ama maalesef bu hayali artık bizim ülkemizde kuramıyoruz. Çünkü yıllardır biz Eurovision'a gitmiyoruz. Yani maalesef bizim ülkemizde hayal kurmak bile birazcık zor. Müzik yapmak oldukça zor. Parantezimi kapattım. Sizi biraz sıktım. Eğlenceli kısma devam ediyorum. Devam ederken bir bonus belgeselden daha bahsetmek istiyorum. Çünkü Bir önceki filmimiz gitarla alakalı değildi. Bari araya bonus bir belgesel sıkıştıralım ve bu da gitarla alakalı olsun. Bu da It Might Get Loud belgeseli. Bu belgeselde Jack White var, U iki'dan The Edge var ve Jimmy Page var. Üçünün kendi tarzları, kendi yaklaşımları, özellikle Jack White'ın enteresan yaklaşımları ve üçünün birlikte yaptığı müzik. E yine de The Edge'den öğreneceğimiz bir şeyler var. Ne kadar U iki birazcık abartılmış bir grup olsa da ama ondan da öğreneceğimiz şeyler var. O yüzden izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum ve tabii ki Jimmy Page'den öğreneceğimiz çok şey var. Benim için hayatımı değiştiren filmlerden birisi listemin ikinci filmi Rockstar. Bu film seksenler döneminde geçiyor ve seksenler hard rock dönemini anlatan bir film bu. Filmde yine farazi bir grup var, sanal bir grup var. Steel Dragon var. Bu grupta iyi müzisyenler var ve gitarlı, gitarları Zakk Wylde çalıyor tabii ki sürekli öttürerek, pinch harmonikleri vererek ve o filmden sonra tabii ben de sürekli öttürerek gitar çalmaya başlamıştım. Ve hard rock'ı o filmle sevmeye başladım. seksenler müziğini, seksenler müziğinin ortamını, işte backstage'lerini, alemlerini falan o filmle hoşuma gitmeye başladı, sevdim yani. Çünkü o filmle haberim oldu aslında benim daha çok. Ve tabii ki bu film sayesinde o filmdeki şarkılardan birinin, We All Die Young'ın sahibi olan, bazı şarkıları yine film için seslendirmiş olan işte Mike Matijevic ve Steelheart grubuyla tanışmış oldum o zaman. Ve Steelheart'ın We All Die Young'ını Steel Dragon coverlamıştı. Yani o film için onların bestesi gibi sunulmuştu. Bu arada o grubun besteleri var. Sanal bir grubun besteleri var ve çok iyiler. Yani o Steel Dragon albümünü, Rockstar film müziklerini mutlaka dinlemeniz lazım. Rockstar filmini izlemeniz kesinlikle gerekiyor bence. Oyuncular çok iyi. Ana rol Marky Mark ve onun kız arkadaşı Jennifer Aniston oynuyor en popüler zamanlarında. Zakk Wylde var. Tam bir ayıyı oynuyor. Belki de <laughs> kendisini oynuyor, bilmiyorum. Ee, işte o tüfekle spor yapmaları, tüfekle plakaları vurmaları falan filan. Tabii ki gitarı öttürmesi mükemmel ve Zakk Wylde'ın o seksenler saçı, hepsinin o seksenler havası, seksenler sahnesi mükemmel bir film. Bana bu müziği sevdiren film oydu ve ben hani bunu yapmak istiyorum dediğim anlardan birisi o filmi izledikten sonraydı. Listemin bir numaralı filmi Tenacious D Pick of Destiny. Yine Jack Black'in bir filmi. Jack Black ve Kyle Gass aslında Tenacious D grubunun bir filmi. Birlikte prodüktörlüğünü yaptıkları, ürettikleri, hikayesini yazdıkları bir film. Tenacious D ile ilgili sevdiğim şeylerden birisi, albümlerini dinlediğiniz zaman film izliyormuş gibi oluyorsunuz. Yani Pick of Destiny'nin albümünü dinlediğiniz zaman o filmi izlediğinizi hissedebiliyorsunuz. Tenacious D'nin sonraki albümü Rise of the Phoenix'i dinlediğim zaman olmayan bir film, yani filmi yok bu albümün ama bir film izliyorsunuz gibi. Yani ortada bir müzikal gibi bir durum var. Adamlar sanki albüm yapıyorlar ama bir konsept albüm yapıyorlar. Yani onun bir giriş, gelişme ve sonucu var albümün ve bir müzikal gibi gidiyor. O yüzden seviyorum. Yine Jack Black'in ve Kyle Gass'ın grup içinde yaşadıkları atışmalar, işte bir araya gelme durumları öncelikle. Şarkılı, muhteşem şarkıları, muhteşem enerji ve tabii ki o kaderin penasının hikayesi, hem geçmişten gelen hem filmdeki günümüze yansıttıkları durumu. Harika bir durum var ortada. Çok heyecanlı bir durum var. Ve filmde çok meşhur bir sahne var. Şeytanla Tenacious D'nin atıştıkları bir sahne. Bu sahnedeki şeytanı da Dave Grohl oynuyor. Tabii şeytanın tipinden anlaşılmıyor bu full makyaj ve Şeytan durumundan dolayı ama Dave Grohl oynuyor. Filmde Dio var, Jack Black'e bir yol gösterici olarak ve inanılmaz bir film. Yani bu filmi herkesin müzikle ilgilenen, özellikle rock müzikle ilgilenen herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü harika yani o enerjiyi hissetmek, o heyecanı hissetmek ve tabii ki o komedi unsurlarıyla beraber bu filmi izlemek gerçekten oldukça keyifli. Müzikle ilgili filmlerde bir numaram Tenacious D, The Pick of Destiny. Üçüncü bonus filmim We Are Twisted Sister. Türkçe'ye çevirdiğimizde Biz Twisted Lanet Sister. Bu filmde yine bir belgesel, aslında grubun hikayesi ve grup elemanlarının anlattığı bir durum. Bir grubun nasıl çabaladığını ve ne, bunun ne kadar sürdüğünü anlamak için güzel bir gösterge. Çünkü bu adamlar on yıl, şunu görüyorsunuz, bu adamlar on yıl bütün barlarda doldurmuşlar, çalmışlar, yıkmışlar ortalığı ama on yıl boyunca albüm çıkaramamışlar. Hiçbir şirket almamış. on yıl çok uzun bir süre arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, birçoğunuz duymuşsunuz. Benim The Madcap grubumu duymuş veya izlemişsinizdir birçok şehirde ve biz iki bin on beşte kurulduk. Yani altı yıl oldu. Daha on yıl olmadı. Öyle söyleyeyim. Bu adamlar on yıl hiçbir şey yapamamış bar konseri çalmak dışında ama tabii bar konserlerinde de yıkmışlar ortalığı. Hepsi dolu. beş bin altı bin kişilere çalmışlar. O ayrı ama ona rağmen albüm yapmamış hiçbir şirket. Bu da müziğinize tutunmanın, onun arkasında durmanın önemini gösteriyor. Bu yüzden bu filmi izlemeniz bana göre yine önemli. Çünkü biz burada dediğim gibi daha önce zor şartlarda savaşıyoruz. Zor şartlarda var olmaya çalışıyoruz ve müzik yapmaya çalışıyoruz. Adamlar orada bile, bu müziğin doğduğu ülkede bile bunun peşinde çok uzun süre durmak zorunda kalmışlar. Aynı A C D C'nin şarkısı It's a Long Way to the Top If You Wanna Rock and Roll'daki gibi. Yani rock and roll müzik yaparak, rock yaparak tepeye çıkmak uzun bir süreç, uzun bir yol. Bundan bahsediyor. Bu uzun bir yolun ne kadar uzun bir yol olduğunu anlamanıza yardımcı olacak filmlerden birisi de Twisted Sister'ın belgeseli. Netflix'te vardı, maalesef kaldırdılar, artık yok ama internette bulabileceğinize eminim. Siz bu filmlerden veya bu filmler dışında hangi filmleri çok seviyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bekliyorum. Bilmediğim filmleri de ben öğrenmiş olurum. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilir ve yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her çarşamba sekiz buçukta YouTube ve Twitch'ten ortak canlı yayın yapıyorum. Bunları kaçırmayın. Instagram kullanan arkadaşlarım beni Instagram'da takip edebilirler. Hesabım Deniz Sayman Rock. Daha iyi bir müzisyen olmak, daha iyi bir gitarist olmak istiyorsanız, kendi ev stüdyonuzda müziğinizi nasıl kaydedebileceğinizi, nasıl şarkı yazabileceğinizi ve bunları nasıl güzel duyurabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız, Müzik Üniversitesi'nde bu konularda hazırladığım detaylı kursları çalışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, rock'n'roll'la kalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.